Geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte ne oynayalım? Bed Wars mı oynayalım? Skywars mı oynayalım? Egg Wars mı oynayalım? Survivor Wars oynayalım. Ay, Hunger Games yani. Yanlış oldu arkadaşlar, o kadar bekleyecek halimiz yok. Hemen şuraya. Arkadaşlar ben bunun videosunu da çekeceğim. Ve nasıl yaptığımı, nasıl girdiğimi. Allah Ekber. Ama ben galiba onu unuttum. Hemen girelim oyuna. Nike Adidas baba, Nike Adidas. Arkadaşlar ilerlediği zaman ben videoyu başlatacağım. Şimdi videoda durmayı unutmayın. Açtığım zaman zaten ben göreceksiniz. Neyse hemen durduralım. Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Şimdi elin başlamasına gördüğünüz gibi sağ ortada saniye var. Oradan görüyorsunuz 15. Bari başlarına kadar biraz parkur keyfi. Arkadaşlar zor bir de tam zıplayınca şuraya vuruyorsun. Böyle lan ne oldu? Amcalar hepimiz alçalar. Aha oha, kafaları ok yemiş. Gördünüz mü bilmiyorum ama ok yemiş kafaya. Oha. Şu anda hemen şuraya bir videodan herkese selamlar. Amcalar, saçlar. Oha lan, yavaş daha yeni başladık. Kaç. Kaç kaç kaç, sadece ayağımıza şey giyebildik. Aha zincir. Amcalar hepimiz saçlar. Şimdi şuradan içeri girsem bir şey yok. Bas bas yanlış. Arkadaşlar bu arada el başlar başlamaz vurabiliyoruz birbirimize. Burası kötü. Arkadaşlar biraz lag var dediğim gibi. Dememiştim daha doğrusu. Amcalar hepimiz saçlar. Oha adam neyle vuruyor lan? Amcalar hepimiz saçlar. Mayık hadi tasma bak. Oha lan. Survival Games'i ben hiç sevmiyorum ya. Çünkü daha yeni var. Oha adam kovalamıyormuş gibi.
Level sıkıntı yok değil mi? Amcalar hepimiz asçılar. Aa, ben bunu giymiştim. Çok saçma. Hadi. Lan ne ara gelip aldınız lan? Tam burada da Allah iki kişi kapışıyor. İçerideler. Şuralarda yerlerde. Oha, chest açıldı. Ne diyor? Ben de bilmiyorum. İngilizcem yok. Trene binebiliyoruz mu? Tabii bir şey göremiyoruz. Parlaklığı full bir de. Of, çıkacağız. Oha oha, ne oluyor lan? Hadi çıkın. Bu arada arkadaşlar 15 kişi kalmış. Benimle beraber tabii ki de. Uf, ya bunları yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bence bunları kendileri yapmıyorlar ya. Oha, adam kaç. Allahu Ekber. Amcalar hepimiz asçılar. Oha, orada da var, kaç kaç. Kaçmaya gerek yok ya. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bel oynayacağım derken oldu. Çaktırmadan adamlar geliyor ve kaç kaç, bas bas kaç. Bana herkes gelişiyor. Ben nasıl gelişemem ya? Çok güzel gir. Hiç oldu. Şuradan çaktırmadan adamlara bakabilirim. Akıllıyım. Bir de tam eğileceğim. Adam geldiği anda kaçacağım. Ve adamın çıkmasını beklerken direkt kaçacağım. Oo, bak oraya nasıl yetişiriz? Şunu almaya çalışacağım. Şimdi bir kere ben buraya atlayamam. Oha.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Aa, ölmüşüm. Arkadaşlar bir işim vardı, hemen ona bakayım dedim. Evet arkadaşlar ikinci ele bir başlayalım. Ben açacağım, siz bekleyin. Bana. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Bu arada ben şunu yapmadan duramıyorum. Oh, atladım. Buradan gidiyorum. Buralara çıkıyorum. Arkadaşlar hayran haritam vardı bir tane. Siz de atarsanız çok sevinirim. Atmazsınız belki ama videolarım daha yeni. Nerede lan? Oha arkaya mı? Yok, ben buradan gidiyorum. Şuraya genelde böyle atlayamıyorlar. Böyle atlayacaklar. Arkadaşlar parkur yazıyorlar. Şu tabelada zaten şuradan parkur yazıyor. Hemen ne yazalım? Şuradan selamlar. Arkadaşlar ben başlayınca hepinizi tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar elimiz başlıyor. Bu sefer direkt adamlara dalacağım. Ha, bunlar ben bu mapleri tabletlerden de oynuyorum. Yani ben bu haritayı biliyorum. Şurada şey vardı, kule falan. Ha bak orada galiba kule vardı, tam olarak göremedim. Lan şunu öldüreceğim. İnşaat yerleri var böyle. Nerede lan adam? Ne ara gittin kaçtın ya? Hissim. Arkadaşlar bu arada şuralarda bir pusu var. Biz arkadaşımla oynarken yakalandık. Dilerseniz göstereyim. Buraları ne kazıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan pusu var. Oh be. Düşmedi. Bunları artık niye koyduklarını anlamışsınızdır. Yok, zincir var, bunlar yok. Tamam. Uf, adamlara direkt dalacağım ya. Ben galiba böyle yapıyordum, ben yakıyordum böyle.
Böyle bir şey oluyordu işte. Pusuya yakalanıyordu. Allahu Ekber. Ya of ya, örümcek ağlarından lava gidiyoruz. Hayır. Şurada pusu olmadı. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.